Simbacım gel. Şuraya doğru çevir. Buraya doğru çevir. Getir getir getir. Heh. Bırak o girecek içine. Bırak o girecek içine. La bir tartak ya. Ver rüşvet, rüşvet. Hemen rüşvet. Tamam gel. 720 tamam. Bu kaç gram? Onu aldı arada. <laughs> Bir tane bitti. Kaç grammış? Onu düşerim. <laughs> 6 kilo 620 5900. Onu da yazalım. Al. Oh.
Nefes bazen yetmiyor.
Şimdi yaramaz çocukların kulaklarını çekiyorlar böyle işte. Simboş. Hoppa. Bitti. Bitti. Bir kere daha çıkartacağız. Tamam bitti.